Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün midde Katarina oynuyoruz. Karşımızda Syndra matchup var. O kadar basit matchup değil ama zor matchup da değil. O yüzden sıkıntı yok. Bakalım neler olacak göreceğiz birazdan. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza giderse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ben şimdiden bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bakalım şimdi videoya geçelim. Bakalım Jacres'ten dün önemli bilgi öğrendim.
Ne ya?
Adama Q atıp geriye doğru E atıyor.
Aynen ben de gördüm onu. <laughs> Fazladan vuruyor.
Ha, tamamdır.
Ve şey diyor bir de. Abi biliyor muydunuz falan yapıyor. <laughs> Nasıl biliyorsunuz lan? Dalga mı geçiyorsunuz falan diyor.
Ben bilmiyordum ama bunu nasıl bilelim?
Ben, ne aynı. Ne alaka? Mantıklı tamam da. Yani o aklımıza gelmedi.
Benim de aklıma gelmedi. Mantıklı, evet. İşte aslında dinleyince aslında basit de. Lan oğlum adam menzili fazla ki.
Bu adamların kafa farklı çalışıyor. Geliyorum.
Ha, bende şey yok şu an. Her şey gelecek skill. Aha. Stun yiyecek, geliyorum.
Öldü bu.
Öldü öldü.
Ona da geliyorum.
Güzel. Eline sağlık.
Yok ettik. Eyvallah. O izleydi.
Bakın midi TP attım. Aa, geliyorum lan ona. Aha, yakalar mıyız?
Tamam.
Aha, yoksa. Oy, güzel. Güzel.
Güzel.
Bayağı iyi oynuyoruz lan şu an.
<laughs>
Yalnız bota koşarım ben de. V kendi jungle'ına giriyor ya. Şuraya bir yere gelecek V. Ama bota koşalım mı? Gel gel. Bot daha şey. Öndeler.
Görüş attı büyük ihtimalle da.
Gel en azından birini. Aa, Caitlyn'i keselim hatta. Caitlyn gold veriyor.
Kit ne yapıyor lan?
Vay be. Bir Victor'a kaldı.
Güzel.
Ölmedim mi ya? Allah kahretsin ya. Of, bir can kaldı. İşte böyle olmasını hiç sevmiyorum.
Tamam. Nereye gitti lan o? Geldim.
Güzel.
Bay almıştır burayı. Bay burada ha.
Gelirim.
Almamış yampir alacak.
O adam saldı herhalde orayı ya.
Garip.
Ben bir item olayım. Adam ejder alıyor herhalde ha bu arada. Ejder'e girmiş olabilir.
Alamam. Aa, alıyor.
Ben girmiş.
Geliyorum.
Ben de item yok ya. Brand'in vurması lazım biraz.
Geldim.
Abi nasıl ölmez? Vur oğlum.
<laughs> Düz atak atmak için mi geldi?
Lan skill'im iki bir şey.
Yaptı? Aa öldürdün lan.
Tamam. Ben bitti farm kaçırdım da.
Lan burada görüş varmış.
Geliyorum ona da.
Alamadım.
Ben saldım ya artık.
Aa gel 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 buraya buraya. Şey buraya gelecek bak. Videosu var. Kesin gelecek çocuk. Başka nereye gidecek?
Ama Syndra'da midi pushluyor bak.
Burada burada burada.
Ha.
Ona.
Güzel. Hemen bir de TP atacağım ben.
Syndra'ya da gidelim. TP atarsan ben de W koyuyorum hemen.
Yani dikkat et. Gerçi tek yemezsin herhalde.
Yok canım. Tankım.
Güzel.
Derken <laughs> oğlum ne vurdu lan? Şaka maka bayağı vurdu.
<laughs> Harbiden. Yanlış biliyordun sen de.
Önüne geçemedim. Sinir oldum.
<laughs> Oğlum Sion 7 kere ölmüş zaten.
Flash da attım ya.
Sion'u saldın artık.
<laughs>
Oy adam seninle makara geçti.
Ben de onu makara geçeyim biraz. Skorun İngilizcesi ne ki acaba?
KDA yaz anlar. KDA diyorlar. Ben skor biraz malcı oldu da KDA'yı anlar.
Evet. Çevirsin bana ne kardeşim? Üstünü mü belli ediyorum? Lan bu nereye gidiyor ya? Bu ne? Bozuk ya bu. Vur bir daha vur. İzin vermiyor vuracağım. Ama oğlum nereye gidiyorsun?
<laughs> Oğlum Syndra bana artist yapamazsın lan, hayırdır lan. Senin o tanıdığın Katarina'ya benzemeyiz biz. Bizim Katarina başkadır.
Selamünaleyküm.
Az.
Oo, Syndra Reis devam ediyor ya.
Hadi lan. Victor.
Syndra yaptığın ayıp kardeşim.
Lan nasıl? Mümkün mü öyle bir olay?
Oo, Syndra öldün kankam.
Mümkün değil bu arada. Adamın içinden geçti benim kartopum.
Aha. Geldiler, keseriz.
Ben de onlara gideceğim. Ya da direkt Caitlyn'e dönsem. Caitlyn ne olduğunu şaşırdı o. <laughs> Çocuk dedi ki oğlum bu adam başka yere gitmiyor muydu? <laughs>
Bir adamı fake attık bir anda. Fun diyor bak. Eğlenceliymiş. Hoşuna gitmiş. Lan ne oluyor oğlum?
Sevdiyse.
Hepsi buradaymış.
Istırdım bunu. Aha gel top. Ya yuh ne oldu lan?
Ya Allah kahretsin kule gibi ya. Kule iki tane vurdu. Lan başkası olsa bir tane vurur.
Kule ikiden fazla vurdu. Değil mi? Bir saniye girdim kulenin altına, nasıl iki tane vurdu lan?
Evet. İşte iki tane vurması saçmalık ya. Hayda bizim Vaya diyorum. Victor kötü şeyler oluyor.
Victor. Ben gidiyorum bir de. Kötü şeyler yapmaya gidiyorum bir de. Yuh.
Zınk zınk. Vay şuraya koştu sanki. Kokusunu alıyorum.
Ben de
Almış burayı. Ben gönlümü sana verdim.
yar. Aa hadi. <laughs> Çok iyiydi lan.
Ay! Yardım ayol.
Çok iyiydi. Bizim arkada biri vardı. Brent nereye gitmiş? Brent gezmeye gitmiş Brent. Brent. Aa. Oy.
Bu kadar çıktı.
Çok güzel. 4'te 4 aslında ama. Nerede Caitlyn? Caitlyn'i bulayım da öldüreyim.
Gel gel baron al baron.
Tamam. Baron benim baronum mu? Hepimize gidiyor. Bana ne?
Baron benim baronum mu lan?
Giriyorum.
Bizim takım girmedi bu sefer de oğlum.
Oğlum buraya dönecek.
Takım biraz otistik galiba.
Nereye gideceğimizi bilsem ben de dalardım baya. Pis herifler.
Adamlar baronu pinkledi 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 sonra barondan kaçtı.
Red'e gittiler. Daha word. Red.
Bu ne lan, ne oluyor?
Ne oldu?
Ya ölmeyeceğim mi oğlum ya? <laughs> Herkes flash atıyor. Hepsinin bir canı var ya.
Ölmemeleri gibi bir olay olabilir mi ya?
İyi güzel. Ama adamlar beni kesti de bir işe yaramadı ki.
Massive Jungle diff. <laughs> Ne oldu biraz önce?
Güzel, yoksa kendine geliştirdin mi artık?
Nice flash diyordu biraz önce.
<laughs> Nice flash diyordu biraz. Harbiden. GG. Report top and mid. Okay bro. Reportlayalım.
Herkesin farklı farklı şeyleri var.
<laughs> Jungle, top ve midden şikayetçi. Top lane jungle'dan şikayetçi. Herkesin derdi var acı. Vay güzel. Bir anda win almaya başladık lan. Hayrola. Niye böyle oluyor?
Harbi.
Yalnız ben önceki maçta 28K vurmuştum galiba. Yine aynı vurdum. 28K vurdum ben yine. <laughs> İki maçtır aynı vuruyor. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eğer hoşunuza giderse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim herkese. Görüşmek üzere.